Fabrizio Romano yine gündemi belirledi. Bugün saatler önce X hesabından yaptığı paylaşımla Galatasaray camiasını heyecanlandıran bir gelişmeyi duyurdu. Galatasaray Hakan Çalhanoğlu için Inter ile görüşmelere başladı. Türk futbolunun son yıllardaki en istikrarlı yıldızlarından biri, Süper Lig'e hem de transfer neden bu kadar önemli? Sadece bir orta saha oyuncusu transferi mi? Yoksa Galatasaray'ın Avrupa hedefleri doğrultusunda yaptığı dev bir hamle mi? Öncelikle Hakan Çalhanoğlu'nun kim olduğuna kısaca bakalım. Kariyerine Almanya'da başladı. Hamburg ve Leverkusen'de parladı. Sonra Milan ve Inter gibi Avrupa devlerinin formasını terletti. Özellikle Inter'de geçirdiği son iki sezonda oyunun iki yönünü de başarıyla oynayabilen, pas isabeti ve oyun vizyonu yüksek bir merkez oyuncu haline geldi. Serie A gibi taktiksel olarak en zorlu liglerden birinde istikrar sağlayan Hakan, artık tam anlamıyla Avrupa seviyesinde bir futbolcu.
İşte tam bu noktada Galatasaray devreye giriyor. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları yaklaşırken orta sahasını sadece fiziksel olarak değil, liderlik açısından da güçlendirmek isteyen sarı kırmızılı yönetim hedefini net bir şekilde belirlemiş görünüyor. Tecrübeli, kaliteli ve fark yaratabilecek bir lider oyuncu.
Hakan'ın Galatasaray'a transferi gerçekleşirse bu sadece taktiksel bir hamle değil, aynı zamanda sembolik bir mesaj olacak. Avrupa'daki Türk yıldızların artık Türkiye'ye dönmeyi tercih etmesi, Süper Lig'in yeniden cazibe merkezi haline gelmesi açısından büyük anlam taşıyor. Aynı zamanda genç futbolcular için de rol model niteliğinde olacak bir transfer olur. Şimdi biraz da Galatasaray'a potansiyel katkısından bahsedelim. Hakan oyun kurma, duran top kullanma ve pres direnci açısından ligin üzerinde bir seviyeye sahip. Torreira ile birlikte oynayabileceği gibi hücuma yakın pozisyonda da görev alabilir. Mertens'in gitmesiyle birlikte takımın hücum aklını taşıyacak yeni bir isme ihtiyaç vardı. Bu yükü kaldırabilecek yegane yerli oyunculardan biri Hakan Çalhanoğlu'dur. Ayrıca takımın Avrupa vitrinindeki imajı da eşince bu transfer Galatasaray için sadece bir futbolcu kazanımı değil, aynı zamanda bir marka yatırımı haline gelir. Inter cephesinde ise Hakan'ın yerini doldurmak kolay olmayacak. Ancak kontratının sürmesine rağmen oyuncunun da bu transfer fikrine sıcak baktığı konuşuluyor. Türkiye'ye dönüş, ailesine yakın olma ve kariyerinin bu döneminde yeniden evinde hissetme düşüncesi, Hakan'ı Galatasaray'a bir adım daha yaklaştırıyor olabilir. Sonuç olarak, eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray sadece saha içinde değil, Türk futbolunun genel çehresinde de çok önemli bir hamle yapmış olacak. Hem vizyon, hem kalite, hem de liderlik anlamında takımı bir üst seviyeye taşıyabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bu bomba düşerse sadece Galatasaray değil, bütün Süper Lig yeni bir döneme adım atar.